Bağdat Müzesi Soygunu, iki bin üç yılında Irak'ın başkenti Bağdat'ta gerçekleşen ve tarihi eserlerin büyük bir kısmının yağmalanmasına neden olan olaydır. Soygun, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ı işgal etmesinin ardından ortaya çıkmıştır. dokuz Nisan iki bin üç tarihinde Irak'ın başkenti Bağdat, Amerikan güçleri tarafından işgal edilmiş ve Hüseyin'in rejimi devrilmişti. Ancak bu süreçte ortaya çıkan kaos ortamı, Bağdat Müzesi'nde bulunan tarihi eserlerin büyük bir kısmının yağmalanmasına yol açtı. Bağdat Müzesi, dünya tarihinin en eski medeniyetlerine ait birçok önemli eseri barındıran bir kurumdu. Sümer, Akad, Babilliler, Asurlular ve diğer pek çok medeniyetten kalma binlerce antik eser, müzenin koleksiyonunu oluşturuyordu. Ancak işgalden sonra müze içindeki nadide eserlere karşı ciddi bir güvenlik eksikliği vardı. Soygun, müzeye giren yağmacıların eserleri koruyacak yeterli güvenlik tedbirlerinin alınmamış olmasından faydalandığı bir dönemde gerçekleşti. Müzede bulunan on binlerce eser arasında yazılı tabletler, heykeller, altın takılar ve diğer tarihi değere sahip objeler yer alıyordu. Yağmacılar, müzenin kapılarını kırarak içeri girdi ve birçok eseri yağmalayarak kaçtı. Bu soygun, tarihi eserlerin kaybı açısından büyük bir felaketti. Yağma sırasında birçok eser çalındı, bazıları parçalandı ve yok oldu. Uluslararası camiada büyük tepki çeken bu olay, Irak'ın tarihi mirasının büyük zarar görmesine neden oldu. Birçok tarihçi ve arkeolog, bu soygunun kültürel mirasın korunması konusunda alınması gereken önlemlerin önemini vurguladı. Bağdat Müzesi soygunu, sadece Irak'ın değil, tüm dünyanın tarihi mirasına yönelik bir tehdidi simgeliyor. Yağma sonucunda kaybolan eserlerin bir kısmı geri getirilmiş olsa da, hala birçok eser kayıp durumda ve bu olay, tarihi eserlere karşı duyarlılık ve koruma konularında daha fazla çaba harcanması gerektiğini gösteren bir ibret vesikası olarak kalmaktadır.